Konya Emniyet Müdürlüğü hırsızlıkların önüne geçmek için hurdacılara ve ikinci el eşya alım satımı yapan yerlere denetimlerini sürdürüyor. Bu kapsamda bir iş yerine gerçekleştirilen denetimde yüzlerce çalıntı eşya satıldığı tespit edildi. İş yerinde arama yapan ekipler oto yıkama makinesi, halı yıkama makinesi, televizyon, elektrikli süpürge, fotoğraf makinesi, oto teybi gibi çeşitli elektronik eşya, matkap, testere, çim biçme makinesi, hilti, taşlama makinesi gibi çeşitli inşaat ve tarım aletleri ve kol saati, tesbih gibi toplam 167 parça eşya ele geçirdi. Ekipler ayrıca arama esnasında ele geçirdiği bir adet pompalı tüfek, bir adet toplu tabanca, bir adet havalı tabanca ve tabancaya ait bir adet şarjör ve 2 adet tüpe de el koydu. Ekipler ele geçirilen malzemeleri daha önceden şikayette bulunan sahiplerine teslim etmek için çalışmalara başladı. Hırsızlık ve Yankesicilik Büro Amirliği ikinci el eşya alıp satanlara denetimlerini sürdürürken, hırsızların da peşini bırakmadı. Hırsızlık olayının şüphelisi İBB emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.